Arkadaşlar bugün sizlere D'nin, K'nin ve M'nin yazılışından bahsedeceğiz. Ama şurada ufak bir not var. Hemen oraya yakınlaştıralım. Bu D'nin, K'nin, M'nin yazımı yazılıda muhakkak çıkar. Yani diyorum ki yazılıda %100 çıkacaktır arkadaşlar. Yani dikkat edelim yani bu konuya birazcık. Arkadaşlar o zaman kağıdımızı kenara çekelim ve biz asıl sayfamıza bakalım. D'nin yazımı var. Kameraman yaklaştırır mısın lütfen? D'nin yazımı. Bağlaç olan D her zaman ayrı yazılırken ek olan D her zaman bitişik yazılır. Ek olan D ne öğretmenim? Siz bize ne anlatıyorsunuz? Bağlaçları geçen sene öğrendik zaten. Ek olan kim? Hani yalın hali var, işte bulunma hali. Bu ek olan değil bize bulunma halini gösteriyor. Evde, okulda, işte kasabada. Bu ek olan diye aslında bize bulunma halini gösteriyor. Ya böyle ayırt edeceğiz ya da bir yöntemimiz daha var. Yani cümlenin anlamı bozuluyorsa bitişik, bozulmuyorsa ayrı. Şimdi örneklerimizle bu konuyu daha iyi pekiştireceğimize inanıyorum. Arkadaşım evde beni bekliyordu. Bu E'yi D'yi kapatalım. Arkadaşım ev beni bekliyordu. Olmaz değil mi? Zaten evde bir arkadaşı neredeymiş? Evdeymiş o zaman. Bu gayet doğru bir cümle. Teyzem, D'yi kapatalım, sinemaya geldi. Teyzem sinemaya geldi. Bağlaç olarak yazılmış. Yani o zaman bu doğru yazılmış. Ben de yarın gidiyorum. Buradaki D'yi kapatalım. Ben yarın gidiyorum. Anlamında herhangi bir bozukluk olmadı. Yani bu bağlaç olarak yazılmış. Bu cümle de doğru yazılmış. K'nin yazımına geçelim sevgili öğrencilerim. Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılırken ek olan ki her zaman iyi. Bir bu yöntemle bulabileceğiz sevgili çocuklar, bir de bu yöntemle. Cümlenin anlamı bozuluyorsa bitişik, bozulmuyorsa da ayrı yazacağız zaten. Seninki daha güzel. Ki'yi kapatıyorum. Senin daha güzel, anlam bozulmuş. O zaman bu cümlemizde K'yi biz bitişik yazacağız. O zaman bu cümlemiz gayet doğru bir cümle. O ki dondurma yemez. Ki'yi kapatalım, o dondurma yemez. O zaman bu cümlemizde doğru yazılmış. Yani o ki dondurma yemez. Yani dondurmayı hiç yemiyor. Anlatabildim mi? Mi'nin yazımına geçelim.
Mi'nin yazımı. Soru eki olan mi her zaman ayrı yazacağız. Soru eki olan mi. Teyzem mi geliyor? Öğretmen de mi yapacak? Geçelim. Doğru yanlış kısmımız var. İlk sorumuzdan başlayalım. Annem de toplantıya katıldı. Kapatalım. Annem toplantıya katıldı. Anlamda herhangi bir bozukluk olmamış değil mi sevgili öğrenciler? Anlamda herhangi bir bozukluk olmuyorsa bu yanlış yazılmış. Babam da alışverişe geldi. Da'yı kapatıyorum. Babam alışverişe geldi. Anlamda herhangi bir bozukluk olmamış. O zaman bu doğru yazılmış. Sen kimsin ki böyle davranıyorsun? Ki'yi kapatalım. Sen kimsin böyle davranıyorsun? Anlamda bence anlamda herhangi bir bozukluk olmadı. O zaman niye bitişik yazdın çocuğum? O zaman bu yanlış yazılmıştır. Hemen y'yi koyalım. Bağlaç olan ki bitişik yazılır. Hemen ki kısmımıza gelelim. Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır demiştik biz. Oysa ki burada bitişik yazılır demiş. O zaman bu yanlıştır. Yarın sabah yürüyüşe mi gideceğiz? Doğru, soru eki olan mi her zaman ayrı yazılır. O zaman bu doğru yazılmış. Pikniğe mi gideceğiz? Doğru, bakın bu da yine soru eki olan mi? Pikniğe mi gideceğiz diye soruyor. Bu da doğru yazılmış. Hadi gelin biraz soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi bağlaç olan D'ye ait bir cümledir? Bağlaç olan D her zaman ayrı yazılırdı. Bakalım, annem evde beni bekliyordu. D'yi kapatalım. Annem ev beni bekliyordu. Olmadı değil mi? O zaman bu D bir ektir. O zaman bunu eledim. Babam alışveriş merkezinde beni bekliyordu. D'yi kapatalım. Babam alışveriş merkezinde beni bekliyordu. Olmadı. O zaman bu da yine ek olan D'dir. Yani bunu da eledik. Üniversitede okuyor. D'yi kapatıyorum. Üniversite okuyor. Üniversite okuyor. Bakın dikkat edin. Şimdi üniversitede okuyor, üniversite okuyor.
anlamda üniversite okuyor. Bir insan üniversiteyi okumaz. Üniversite okumaz, üniversiteyi okur arkadaşlar. O zaman bu da ek olarak yazılmış. O zaman bunları zaten doğru cevabını bulduk. Annem D'yi kapatalım. Sinemaya geldi. Herhangi bir bozukluk olmamış. O zaman bu bağlaç olarak yazıldığından dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir. Konumuz burada bitti. Arkadaşlar lütfen lütfen rica ediyoruz. Videolarımızı izlediyseniz like atın. Sizleri çok seviyoruz. Abone olun. Sizleri yine yine çok seviyoruz arkadaşlar. Yalnız ben şuraya bir damga vurmak istiyorum. Bu sayfa yazılıda çıkar arkadaşlar. Bakın ben size %100 garanti veriyorum ki bu sayfa yazılıda çıkar. Yani diyorum ki bu sayfaya çalış. Bu sayfaya çalış. Çalış. Bu sayfaya çalışacaksın arkadaşım. Bu testten, bu videodan sonra test çöz. Konu tekrar yap ama yeter ki bu sayfayı hepsini tıkır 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 çözebilmek istiyorsan arkadaşım, küçük bir melodi geldi orada. Yani çalış arkadaşım. Seni gerçekten çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.